Yakın çok tüketken ha?
Tanışa bilemem, jiltip bilemdim ben.
Arkadaşlar burada bir yumurta yemeği bir şey var. Deneyelim. Baya büyük yumurtalar var.
可以可以。
Yumurtaları sarısını karıştırıyor yani. Çeşit çeşit yumurtalar.
Jigar saqchi.
Evet. Baya enteresan.
Çok bak yani belki bu az olmagan çok o'xshaydi
Bal herhalde, bal.
Ben pişirmesem bulardı.
Gelsem.
Bayağı uzun sürüyor arkadaşlar. Bir yumurtayla e, kaç defa karıştırıp geri ateşe koyuyor.
Ishlatib beramanmi, tashlab beramanmi?
Usta kaç pulu?
Ha?
O kaç pul?
这二十五，yigirma besh qo'y.
Kaç? yirmi beş.
Ha.
Yap bana da yapabilir mi? yirmi beş liraymış arkadaşlar. dört euro. Ya tadına bakalım. O kadar e, video yaptık. Hem e, yıllık yumurta e, şeyimizi çıkaralım buradan. İhtiyacını. Bunun içinde hangisi var? Ne var şimdi bunda? Şu mu?
这个，
E, tamam, hangi kuş ama? Şu mu, şu mu?
嗯，这个，这个，嗯，还有是那个，那个，这个会不会是个鹅蛋？
E, güvercin ha?
鹅蛋一个个人，ördek, ördek bir kepteynin bir Ana derken, 呃，嗯，啊，对对，我是一个，ana derken, 然后话，那么砧板，砧板 会不会砧板？
Ö- ördek, ördek. E, ördek ha. Ha. Tavuk. Horoz, tavuk. Ha. Ya ya ya.
那个砧板，
Ha ya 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 ya. İyi ya.
嗯，砧板，还有还要是加工的话是那个，是，这个马卡，嗯，这阿德吉亚，啊，人是阿德吉亚，
Maka. Ademgiya. Ha, şu ne şu? Şeker mi?
嗯，这个 Esen，Esen，
Esen. Bal olabilir o.
嗯，这样话是
Okey ya. Evet arkadaşlar, yiyoruz. Baya güzel bir tadı var hani, hafif. Birkaç yumurta karışımı. Baya güzel. Edemiyor mu? Konuşmam. Hangi dil konuşuyor? Türkçe konuşuyorum. Türkçe.
Türkçe, Türkçe,
Türkçe he. Türk, Türk.
Türk,
Ya. Vallahi ama. Türk.
Türkçe是吧？
He?
Türkçe吗？
Türk he.
Ha, Türk, Türk.
Ya. Vallahi lan. Ama zor biliyor ya Türkçeyi.
Türkçe, Türkçe,
Türkçe he. Türk, Türk.
Türk, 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 Ha, Türk, Türk.
Türk, Türk. Türk, Türk. Türk he. Ya. Vallahi lan. Türk.
Türkçe,
Türk.
Türkçe是吧？
He?
Türkçe吗？
Türk he.
Ha, Türk, Türk.
Ya. Vallahi lan. Ama zor biliyor ya Türkçeyi.